Recep abiye göster. Domatesi.
Benim de annem.
Cemgil yumurtalarla içeriden mi çıkıyor?
Bile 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 bile. Bile bile bile. Alsam geldim. Getirirsin. Zaten bu mama geliyor mama. Sen yavru çaldı.
Evet, domat yetiştirdiğiniz domateslerden.
Hı.
Okulda neler ekiyorsunuz anlatır mısın bize?
Domates, salata.
Başka?
Sonra biber.
Peki bunları tohumdan siz mi dikiyorsunuz?
Evet, biz.
Sonra neler yapıyorsunuz?
Sonra suluyoruz.
Evet. Kim topluyor peki?
Ee, biz.
Cemgil, bu tavuklarla neler yapıyorsunuz anlatır mısın?
Yumurtaları alıyoruz, besliyoruz ve kahvaltıda yiyoruz.
Kahvaltıda yiyorsunuz.
Okulumuzu pek çok seviyoruz.
Başka neler yapıyorsunuz?
Horumuzu domates ekiyoruz, yiyoruz, doğraz besliyoruz.
Mutlu musun bu okula geldiğin için?
İyiyim.
Seviyorsun okulunu.
Evet, seviyorum.
Tamam.
Çok.
Ben okul müdürü Esra Büyükgül. Dört yıl önce başladığımız bu yolculukta öncelikle çocuklara organik tarımı öğretmeyi amaçladık. Üretmeyi, ürettiği şeyleri yemeyi, bunların sevincini görmeyi öğrendik. Daha sonra okulumuza bir kümes yaparak e, hayvan sevgisi aşılamayı öğrettik onlara. Kümesin bakımıyla, e, yumurtaların alımıyla, tavuklara yem vermeyle e, çocuklar çocukları görevlendirdik. Ee, okulumuzu özel okul standartlarında bir okul olmaya doğru yükseltiyoruz.